Arkadaşlar merhaba. Bugün P V P serverlarda otoboss otomatik nasıl yapılır onu göstereceğim ücretsiz bir şekilde. İlk önce full programları indir sitesinden şu Jitbit Macro Recorder programını indireceğiz. Alternatif linkler var. İstediğinizi seçebilirsiniz. Ben mesela bunu indiriyorum. İndirdim, kaydettim. Daha önce indirmiştim ama tekrar indireyim. Bazen bu dosyayı virüs olarak algılayabiliyor bilgisayar. O yüzden virüs programınızı bu şekilde kapatırsanız daha iyi olur. Dosyayı indirdik. Klasöre çıkart dedik. Şifresi bir iki dört beş. Klasöre çıkarttım. Şimdi programı ilk önce yüklüyoruz. Şu dosyadan. Programı yükledik. Bu programı çalıştır diyor. Bunu çalıştırmaya basıyoruz. Finish dedik. Şimdi buradan crack yapacağız bu programa. Çünkü full versiyon lazım bize. Paralı versiyonu. Paralı versiyon olmazsa program tam çalışmaz. Şimdi burada username yazıyor. Buraya istediğiniz yazabilirsiniz. Ben otuz bir otuz bir yazıyorum. Enter'a basıyorum. Bana bir kod veriyor. Programa girdiğiniz zaman sizden lisans isteyecek. Ben önceden yüklediğim için ben de istemedi. Bu kullanıcı adına otuz bir otuz bir yazıyorsunuz. Altına da serial numarasını yapıştırıyorsunuz. Sizde de böyle macro recorder license to bir iki üç bir iki üç. Siz buraya ne yazarsanız buradan o yazacak. Yani license to olması lazım burada. Eğer license to derse sıkıntı yok. Bu Keygen programını da yine virüs programını kapatmanız gerekiyor. Yoksa çalışmaz. Şimdi programı yükledik. Oyuna geldik. Yapacağınız şey şu. Şimdi bu programı başlatmak veya durdurmak için buradan ayarlarını yapacağız. Şimdi şurada sizde start pause bilmem ne, burada farklı bir tuş gözükecek. Buraya basıyorsunuz. İlk önce bir kere tıklıyorsunuz. Atıyorum F ikiye basıyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. F üçe basıyorsunuz. Yani buraya tıkladıktan sonra hangi tuşa basarsanız o sizin kısa yol tuşunuz oluyor bu programı çalıştırıp veya durdururken. Ben bunu F üç yaptım. Şimdi arkadaşlar programımız masa üstünde, açtık programı. Program bu şekilde. Şimdi siz sadece burada kayıt yapacaksınız. Yani siz burada bossları nasıl dönüyorsanız aynı o şekilde kayıt almanız gerekiyor.
O yüzden de başlarken record'a basıyorsun. Record'a bastım. Ben oyunda nasıl açıyorum boss, boss'u? Tab'la açıyorum. Bastım, ilk çağır dedim. Bastım, çağır dedim. Bastım, çağır dedim. Böyle sırayla kaç tane boss'unuz açıksa bunlara tıklıyorsun. Aynı siz nasıl boss dönüyorsanız o şekilde. Bunları döndüm, ekranı kapattım. Bu ekran kapatma mevzusu şu. Oyundan atarsa bu tab penceresi hep açık kalmayacak. O yüzden biz sanki oyundan hani altmış da sıfırdan açıyormuşuz gibi tab tab'ı, yani boss penceresini her zaman açtırıyoruz. Başka P V P'de tab olur, atıyorum F olur, E olur, bir tuş olur veya tıklayıp açılır. Yani siz nasıl oluyorsa öyle yapın, bu program onu kaydeder. Şimdi bunu kaydettik. Ben play'e bastığım zaman benim yaptığım bütün hareketleri yapacak. Şimdi basıyoruz. Tab'a bastı, tıkladı, çağırdı. Gördüğünüz gibi program bu şekilde çalışıyor. Sadece ince bir detay daha var. Şimdi siz bunu sadece bir seferlik çalıştırdınız. Onu biz sürekli yapmayı içinde yapacağız. Programa C T R L Q yaptığınızda bu arada durur. Şu tuşa basınca da tuşa basınca program açılır. Şimdi benim artık makro kullanım şeklim bu. Buraya en alta en alta gelip bu pencereden sağ tıklıyoruz. Insert Delay Commands Delay diyoruz. Burada sizin yaptığınız hareketi kaç dakikada bir tekrarlaması istediğini soruyor. Yani bence beş dakika falan benim için yeterli. Buradan şu saat, şu dakika, şu saniye, bu milisaniye. Buraya atıyorum ben beş dakika diyorum. beş dakika dediğim zaman milisaniye olarak hesap. Okey diyorum. Bu delay'in en altta olması lazım. Ona dikkat edin. Çünkü bu hareketlerin hepsini yapacak. Sonra beş dakika bekleyecek. Siz bunu üstüne tıklayıp istediğiniz şekilde bir dakikada bir de yaptırabilirsiniz. Eğer bosslar hızlı çıkıyorsa. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Benim şu an makrom bu şekilde tamam. Şimdi buna tekrar ettirmeyi ayarlayacağım. Yani bu hareketi kaç kere tekrar etsin. Şimdi şuradan ayarlara bastınız. Playback Settings. Buradan Continuous Replay var. Eğer bunu sıfır yaparsanız siz programı kapatıncaya kadar, sonsuza kadar bu kendi tıklar. Ben sıfır tercih ettim. Yani zaten başka bin, iki bin falan bir şey yazmanıza gerek yok. Bence sıfır yazın. Sürekli tekrar etsin. Ben OK'ye bastım. Play'e bastım. Yine aynı şeyleri bu her zaman beş dakikada bir bunun hareketleri yapacak. Mesela siz bu ekranda değilsiniz. Bu yine buraya tıklamaya devam edecek. Mesela ben masa üstüne başka bir yere alayım. Yine bu buralara tıklamaya devam edecek. Ona dikkat edin.
Başka mesela buradan envanterden bir şey bastırmak falan istiyorsanız onu da yapabilir bu program. Yani siz ne kaydederseniz onu yapar. Program da bu şekilde arkadaşlar. İyi günler.